Bitcoin'e bakalım. Bitcoin'de durum nedir? BTC ile başlayalım arkadaşlar. Piyasaya bir BTC incelemesi ile kontrollerimizi yapalım. Bitcoin'de alış teyit sinyaliyle beraber yükselişe devam eden bir durumda olduğunu söyleyebiliriz. BTC 61.800 direnci var. Bu direnci daha önce test etmişti arkadaşlar bu bölgede ve şu bölgede gördüğünüz gibi 4 kez test ettikten sonra 61.800'ü kıramadığını görebiliyoruz. 61.800 kırılmadığı takdirde oluşabilecek senaryo nedir? 57.787 bölgesindeki destek noktasıdır. Bu desteği takip etmemiz gerekiyor Bitcoin grafiği için. Özellikle BTC'de yükseliş ivmesinin devam edebilmesi için 61.800 direncini kesinlikle kırması gerekiyor. Bu direnç bölgesi kırabilirse 63.456'lar takip edilebilir. Alış teyitler devam ediyor. Yükseliş ivmesi içerisinde sistemin vermiş olduğu alış teyit Golden Cross'larla beraber şu anda Bitcoin yükseliş ivmesinde diyebiliriz. Hemen XRP'ye geçiyoruz arkadaşlar. XRP'de durum nedir? Ripple'ı kontrol ettiğimizde yine alış teyitlerin devamını görebiliyoruz ama burada 61.5 bölgesini test ettiğini ve daha önce 61.5 bölgesinden Ripple'ın tekrar geri düştüğünü görebiliriz. Bu da bizi 56.08 bölgesine doğru götürmüştü. Tabi daha aşağı bölgeler var. Bu da bizi 54.52'ye iğne attığını görebiliyoruz. Ripple daha öncesinde tabii ki çok güzel bir alış teyit ve Golden Cross'la beraber yukarı doğru bize bir kar marjı verdi arkadaşlar. Total olarak baktığımızda %30 civarında Ripple'ın bir kar marjı vardı. Geçtiğimiz günlerde daha çok yakın bir tarihte. Şu an için Dead Cross var. Herhangi bir satış teyit sinyali sistemden gelmedi. 61.5 kırılırsa 64.30 şeklinde Ripple'ın da yükseliş ivmesini takip ediyor olabiliriz. Hemen Cardano'ya geçiyoruz arkadaşlar. Adacoin. Adacoin'de müthiş bir yükseliş ivmesi yakaladığımızı söyleyebiliriz. Yine alış teyitle beraber yukarı doğru Golden Cross kesişimi gerçekleşti. Yine stratejimiz güzel bir sinyal üretti ve yukarı doğru hareket ediyor diyebiliriz. Burada hedef neresidir? Daha önce Dead Cross görüp iğne attığı noktalar 39 bölgeleri. Burada 39'a doğru Cardano Adacoin çıkışını gerçekleştiriyor. 39 kırılabilirse 41.66 çok rahat Adacoin'de de görebileceğimiz noktalar içerisinde. Şu anda yükseliş ivmesi Adacoin'de kaldığı yerden devam ediyor. Pozisyonumuzun kar marjına baktığımız zaman ise Adacoin'de %12 kardayız arkadaşlar. Hemen Dogecoin'e bakalım. Dogecoin'de yine durum, pozisyon, grafik nasıl gerçekleşiyor? Dogecoin 11.099 dediğimiz bir direnç noktası var. Bu bölgenin altına 3 Ağustos'ta düşmüştü ve düştükten sonra burayı bir kez test etti, kıramadı. Yani 11 bölgeleri diyelim. 11 0.99 bölgeleri üzerine çıkması gerekiyor. Yükseliş ivmesinin devam edebilmesi için. Özellikle Dogecoin'in 12'lerin üzerinde haftalık kapanışlar gerçekleşebilirse yükselişi daha da yukarı doğru gerçekleşebilir. Daha da yukarı doğru gerçekleşebilir. Bu da bizi 14.373 bandına götürebilir. Şu an grafiğe baktığımızda alış teyitlerle yine pozisyon karda 11.099 ve 12 bölgesi önünde direnç olarak görebiliyoruz arkadaşlar. Yine Shiba'yı hemen kontrol edelim. Shiba'da durum nedir? Shiba grafiğine bakalım arkadaşlar. Shiba'ya baktığımız zaman Shiba grafiğinde yine alışların devamını görebiliyoruz. Shiba'da ise 14.69 dirençtir. Dirence doğru çıkıyor. Daha önce bu direnci bir kez test etti, kıramadığını görebiliyoruz. Kesinlikle arkadaşlar Shiba Coin'in 14.68 üzerine çıkması gerekiyor. 15.81'de bir sonraki direnç noktasıdır. Stratejinin vermiş olduğu alış teyit de 12.98 bölgesinden sinyal geldi. Pozisyonumuz yine kar marjı içerisindedir. 14.68 direnç olarak takip ediyoruz arkadaşlar Shiba'yı da. AP'ye bakıyoruz hemen. AP durum nedir? AP'de alış teyitler yine stratejimizde devam ediyor. Burada 614 bölgesi vardı. Daha önce yoğun bir şekilde test ettikten sonra 547'ye düşmüştü. Şu anda alış teyitler devam ediyor. 663 direnci üzerinde yoğunlaştı. 614 destektir artık. 663 üzerine çıkabilirse en yakın hedef 715 şeklinde yine AP Coin'i takip ediyoruz. AP Coin'de stratejimizin vermiş olduğu karla yükseliş ivmesini devam ettiriyor ve kar vermeye devam ediyor. Önünde en yakın direnç 663 şeklinde burayı da takip ediyor olacağız. AP'yi arkadaşlar kripto paraları sırasıyla kontrol edebiliriz. Şu an için baktığımız zaman Ethereum'a da bir göz atalım hızlı bir şekilde. Ethereum yatay hareketliliğini sürdürüyor arkadaşlar. Tamamen hacimsiz bir şekilde. 2515'te bir destek, 2780'de bir direnç var. Özellikle bu direnci kırması gerekiyor. Çünkü burası bir destekti. 4 Ağustos'ta bu 2780 altına düştükten sonra tekrar kıramadı. Test etti ama kıramadı. Özellikle 2780'i takip etmemiz gerekiyor. 2515 desteğinin altına düşerse oluşabilecek senaryo 2111 şeklinde yine iğne attığı noktaya doğru hareketlilik getirebilir. Kesinlikle 2780 üzerine çıkması gerekiyor ve yükseliş ivmesini de devam ettirmesi gerekiyor. Bu direnç kırılmadığı sürece akümülasyon devam edebilir. 2515 yeni sonu kırılarak tekrar aşağı doğru bir Ethereum hareketliliği bize gösterebilir arkadaşlar. Burada da yine dikkat etmemiz gerekiyor.
Yine Solana'ya bir bakalım. Solana Coin'de durum nasıl? Solana'ya baktığımızda yatay hareketlilikler Solana'da devam ediyor. 148 direncimiz var. 136 bölgeleri destek. Yine yatay hareketlilik devam etmekte. 110'da en son iğne atmıştı ve iğne attıktan sonra tekrar 163'lere doğru bir ivmelendi. Yine satış teyitler geldi stratejimizden, düşmeye devam ediyor. Dead cross sinyali var. Hacim yok arkadaşlar hiçbir şekilde. 136 desteğini kırmaması gerektiğini söylüyoruz. Israrla kırılırsa tekrar aşağı doğru sert hareketlilikler gerçekleşebilir. 148, 163 buralar dirençtir. Kesinlikle kırması gerekiyor. Önündeki en yakın 148 direnç noktasını arkadaşlar. Aksi takdirde 136 altına Solana Coin geri çekilebilir. Dikkat etmemiz gerekiyor burada. Yine Mana'ya bakalım. Mana'da son durum nedir? Mana kontrolünü gerçekleştirelim. Mana'ya baktığımızda Metaverse'de zamanında lider konumdaydı. Alış teyitlerle beraber yükselmeye devam ediyor. 28.84 arkadaşlar. Direnç olarak takip ediyoruz. Yine stratejimiz güzel bir alış teyit verdi. Pozisyon kardı ama özellikle 28.84'ü de kıramadığını Mana'nın görebiliyoruz. Burayı kırabilirse oluşabilecek senaryo 31 şeklinde devam ediyorum. Ya 0.31 bölgesine doğru yükselebilir. Buralar kırılırsa tekrar yine 34'ler ve 36.53'ler test edilebilir. Tabii ki şu anki grafiğe baktığımızda başlı başına sıkıntılı bir şekilde devam ediyor. 28.84 direncini kıramayan bir Mana var. Bura kırılabilirse yükseliş ivmesi de kaldığı yerden sert bir şekilde devam edebilir arkadaşlar. Kontrollerimizi bu yönde gerçekleştirebiliriz Mana'da.